Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu kuvvet ve hareket ünitesinin altında yer alan sabit hızlı hareket olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimizde sevgili arkadaşlar 10. sınıf fizik yeni müfredat ders kitabımızın 25. sayfasında yer alan 1.4 sorusu olacak. Arkadaşlar buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Şunları hızlıca göstereyim. Videonun sonunda açıklamaları yapacağım. Şimdi vaktinizi almayayım. Sen şuradaki notları oku. Tamam mı? Bu notları okuyarak şunlara bir bakın. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Zaten ilgili linkleri buraya koyacağım. Arkadaşlar bir bakalım ne diyor? Yapılacak bir etkinlik için hazırlanan doğrusal parkur 2 metrelik bölümlere bak dıbıdıp dıbıdıp dıp hep 2 2 2 ayrılmış. Ada ve Tuna parkurun başlangıç noktasından x0, burasını x0 referans nokta kabul etmişiz arkadaşlar. Referans nokta bak. Bunu 9'da öğrenmiştik. 0 scooterları ile sabit hızla geçerek parkurda işaretlenen noktalardan geçiş sürelerini kronometre ile ölçmüştür. Bu ölçüme göre Tuna 2 metre aralığı 1 saniyede, Ada ise 8 metre aralığı 2 saniyede. Ada biraz uçmuş. Gördünüz değil mi? Geçmiştir. Buna göre dıbıdıp dıbıdıp dıp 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 sorularını bir cevaplayınız. Bakalım A şıkkı diyor ki arkadaşlar, Ada ve Tuna'dan hangisinin daha hızlı olduğunu tahmin ederek yazınız. Arkadaşlar şimdi bu görüntüye aldanmayın. Çünkü bu Tuna'nın 1 saniye sonraki hali, bu da Ada'nın 2 saniye sonraki hali. Tamam. Ama tahmin edersek de bak, bu arkadaş 1 saniyede bu kadar yol alıyorsa Tuna 2 saniyede ne kadar yol alır sevgili arkadaşlar? Buraya saniye dedim. 2 metre yol alıyorsa 1 metrede 2 saniyede 4 metre yol alır değil mi? 2 2 gittiğine göre burada olur. Ama sevgili Ada ne yapmış? Ada uçmuş. Her saniye 4 metre gidiyor. Bak dikkat et. 8 metre aralığı 2 saniyede aldı. Değil mi? Hop hop. Daha doğru bu durumda ne arkadaşlar? Ada daha hızlıdır. Şimdi dikkat et bak, matematiksel modellerini yazmadım. Çünkü tahmin ederek yazınız dedi ya. Ada daha hızlıdır yani daha ileride. Ha, matematiksel modeline gelirsek zaten burada yazacağız ama hadi şunu da yapalım. VT zaten bak 2 metre bölü 1 saniye. Zaten ne? 2 metre bölü saniye bak. Metre bölü saniye. V adaya bakalım arkadaşlar. 8 metre bölü 2 saniye. Ama ben neyi arıyorum? 1 saniyede. 8 bölü 4, 4 metre bölü saniye. Bak metre bölü saniye. Ben sana her videomda söylüyorum. Birim candır sevgili arkadaşım. Birimlere dikkat et. Anlaştık? Okey tomento. A şıkkını alnımızın akıyla hallettik sevgili arkadaşlar. Şimdi de B'nin derdiyle uğraşalım. Ada ve Tuna'nın yer değiştirme büyüklüklerini 8 saniyedeki zaman aralıklarına göre hesaplayarak aşağıdaki tabloyu yazınız. Dıp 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 dıp. Hadi gelin yazalım arkadaşlar. Şimdi 0-2 saniyede. Şimdi Tuna 2 saniyede, 1 saniyede 2 metre yol aldığına göre 0-2'de ne kadar yer değiştirir? 4. Değil mi sevgili arkadaşlar? Zaten burada yazmıştık. Daha sonra her 2 saniyede 4 değil mi? 4, 8, 12, 16 diye gider. Bir kontrol edelim. 8 saniyede bak 2 çarpı 8'den 12 yapar. Her 2 saniyelik aralıkta 1 saniyede 2 metre yol alıyorsa 2 saniyede ne kadar yol alır bu arkadaş? 4 metre. Zaten ada için arkadaşlar bak 2 saniye, 2 saniye, 2 saniye, 2 saniyelik dilimler var. 2 saniyede 8 alıyordu. 8, 16, 24, bir de 32. Ama şimdi dur. Bu tabloyu yanlış yaptık. Bak bu yanlış. Neden yanlış? Eğer burada arkadaşlar şurası 0, 2, hatta şöyle 2, 4, 6, 8 yazaydı. Böyle deseydi bunlar doğruydu. Oysa hop siliyoruz. Şimdi doğrusunu yazıyoruz. Doğrusu ne arkadaşlar? Her 2 saniyede bak buralar 2 saniyelik dilimler. Her 2 saniyede bu arkadaş 4 metre, 4 metre, 4 metre, 4 metre alıyor. Toplamda 12 metre yol alıyor toplam. Bu arkadaşımız da 8, 8, 8, 8. Bu da toplamda 32 alıyor. Anlaştık. Şimdi şeyimiz sevgili arkadaşlar tablomuz daha doğru oldu. Az önceki yanlıştı. Doğru olabilmesi için onun orada şurada yazması lazım. 0, 2, 4, 6, 8 yazaydı olurdu saniyelerdeki yeri. Ama bu ne diyor? 0-2 saniye aralığında, 2-4 saniye aralığında 4, 6, 8. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi doğruyu bulduk. Diğer yandan arkadaşlar bunu yazdık. Tablodan yararlanarak Ada ile Tuna'nın 8 saniyelik hareketine ait XT grafiğini. Bak şimdi çok güzel oldu. Hop. Şurayı da 0 yapayım. Şöyle. Şu X olsun. Şu da T olsun arkadaşlar. Gidelim ya. 2, 4, 6 ve 8. Hadi böyle yapacağım. Aslında şey mi yapsaydık ya abartı. Yok böyle yapalım. Tamam mıyız? Tamam. Arkadaşlar adayı Siyah yapacağım. Ana bir dakika, ters yazmışım ya ben. Ada daha hızlıydı Şimşek. Tabii ön yargılı davrandım. Bunu ilk yukarıda görüyorum ya. Şunlar 8, bunlar 4 olacak. Değil mi? Hızlı olan adaydı. 8, 8, 8, 8. Buradan ön yargılı olduğum için de kendimizi de ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen sorguluyoruz. Geri adım atıyoruz. Tamam mıyız? Tamam. Önemli olan yanlış yapmak değil. Yanlışını düzeltiyorsan tamamsın. Sevgili arkadaşlar adayı çizelim. Bak 0, 8 metre 8 metre olacak. 1, 2, 3, 4. Şuraya alıyorum. Bak 8, 16, 24, 32 olsun. Bu arkadaş burada bak. İlk 2 saniyede ne kadar? 8 metre aldı. Yine 8 metre bak. 8'den 16'ya. Buraya geldi. Sonra yine 8. 16'dan 24'e. Daha sonra yine o bak doğrusal oldu. Gördük mü? Tık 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 tık. Şurası da 32 olsun. Tamam mı? Bu sevgili arkadaşlar ada. Geldik Tuna'ya. Tuna'yı da kırmızılayalım. Gel bakalım kırmızı kalemimiz. Arkadaşlar bu arkadaş da her saniyede 4 metre yol oluyor. 4, 4, 4, 4. O en son 16, 12'ye mi gelecek dedik. 16'ya gelecek. Değil mi? Evet. 8 saniyede 4, 8, 2, 16. O da şöyle bak. Zaten sevgili arkadaşım ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bunu doğru çizersen bak böyle doğru bir şekilde çizersen 2 saniyede bak 4'te olur. 4'te 8'de olur. 6'da 12'de olur. 8'de de 16'da olur. Tamam. Bu da Tuna. Ali Tuna. Anlaştık mı arkadaşlar? Çok güzel çizdik. İşte bu arkadaşlar x metre, bu da t saniye grafiğimiz oldu. Hem ada için hem de Tuna için. Mükemmel. Ç ile devam edelim. Testi tamamlayalım. Tablodan yer alarak ada Tuna'nın 8 saniye kare VT grafiklerini çizin. Arkadaşlar hem grafikten de faydalanın. Bak dikkat edersen her 2 saniyedelik bölümlerde hep aynı arkadaşların şeyleri değişmiyor. 8, 8, 8, 4, 4, 4, 4. Yani bu arkadaşların hız zaman grafikleri arkadaşlar sabit. V metre bölü saniye. Bu da O T saniye. 0. O zaman arkadaşlar bir arkadaşın 4 metre bölü saniye oranında 2 idi. 4'ü şuraya alalım. Burası 4 olsun. 8 saniyelikti. Hadi onu da şey yapalım madem. 2, 4, 6, 8. Şurada keselim.
Madem öyle istedin. O 8 saniyelik böyle kestik yani. Bu sevgili arkadaşlar yine ada. Tuna'nın da arkadaşlar 2. O da bu. Buyur. Ha, ikisi de pozitif. Bak eğimleri pozitif. Bunun eğiminin daha büyük olduğunu görüyorsun. Buradan bir sürü yorumlar yapabilirsin. Bu arkadaşın da sevgili arkadaşlar hop Tuna. Eğimi yine pozitif ama daha düşük bir eğim. Anlaştık. Okey tomento. Okey tomento. Şimdi sevgili arkadaşlar hatırlatmalarımı yapıyorum. Soruyla ilgili yapacaklarımız bitti. Buraya oynatma listelerinin linkini bırakıyorum. Bütün kitabını arkadaşlar çözümleri burada Allah'ın izniyle tamamlanmış olacak. Hepsini de sırasıyla sayfa sayfa bulabilirsiniz. Ayrıca konu anlatımları, örnek çözümler, yazılı sorularında arkadaşlar ayrı oynatma listeleri olacak. Videonun açıklamalar kısmında da var linkler. Oradan da bakabilirsin. Ayrıca bunlar da arkadaşlar kanalımdaki diğer oynatma listeleri. Bunlar da senin çok işine yarayacaktır. Bakmanı şiddetle tavsiye ederim. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.